Arkadaşlar kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Erangel konumundaki militariye atladık. dört vs bir takımlara karşı oynayacağımız dört vs bire girdik. Umarım e, şanslı oluruz. Adamlar atladı. Ben daha yeni indim. E, abi bayağı kalabalık. Her zamanki gibi. Ve silahım da yok. U M P, U M P tamam. Kar doksan sekiz tamam. Güzel. Abi adamlar shotgun falan vs. Yok abi, ben dürbünsüz skopsuz oynayamıyorum. Abi benim acil bir skop bulmam lazım. O adam geliyor. Veya o gelmeden ben onu basarım. Hiç fark etmez abi. Acil bir skop bulmak lazım. Ve de tarımalı silah bu bunun gibi değil. Tamam abi, A K güzel. A K severim. Güzel oynarım. Ben dokuz yedi altmış iki sandım ya. Neyse abi. Abi bir scope ver ya. Bir scope ver. Burası dışarı mı çıkıyor ya? Alt üstü scope istedim, gözünü seveyim ya. Of, neyse tamam abi. Hiç fark etmez. Ama scope ops olsa aslında. Evet abi, adama kar doksan sekize dalayım. Abi oradan basmak istiyorum. Geldi. Of. Bunu da ölsem abi. S K S ile dalıyor. Ölsem var ya. Ya saçmalama ya. He, A K'yi bırak, S K S al, evet. Şuradan bir sargı basıp diğer takımlara gidebiliriz.
Scope yok ya. Scope olsa Scope olsa uzaktan falan almayı denerim. Burada birileri olabilir.
Bütün herkes orada ya. Çatıya çıksam aslında. Şu telleri çıksam. Ben oradan geldim lanet olası. Gördüm. Biri var. Yan çatıda. E, öyle mi? Ha gördüm, geliyorum. Gördüm bak tam şeyde. Tam şurada bir yerde. Scope'um olsa ben seni affeder miyim? Ama yine de affetmem. Uf, gitmedi ya. Ben de manyak manyak. O adam loot'unu almam gerekiyor. O yüzden aşağı atlayacağım. O adam loot'u benim için çok önemli. Çünkü dürbün. Bu nasıl işaret şey ya? Mermisi yok. Mermisi yok. Tövbe yarabbim ya Resulallah'ım ya. İşaret fişeği var, mermisi yok ya. Kesin var ya işaret şeyi şu bana ateş eden adamda. Geliyor. Olan da geldi. Lan ne yapıyorsun?
Bombası varsa biterim. Bombası varsa biterim. Geliyor. İşte bu be. İşte bu. Vallahi military temiz ya. Abi militariyi ben temizlemesem bile temizleyeni temizledim yani. <laughs> Bu ne ya? Bunun loot yok ki. Abi. Araç var mı? Var ileride. Abi çok güzel bir loot. Dürbün scope olmasa bile. O zaman abi diğer takımların yanına geçelim. Abi tam köprüden geçecekken tam köprüden geçecekken bir manyak bana bir manyak varmış o buggy'de. Abi o onu beklesem mi ya? Of. Gördünüz mü siz? Onu beklesem mi ki? Şurada. Vurdum. Hayır. Abi hayır. Of. Abi ne yapayım, gideyim mi ya? Göremiyorum. Göremiyorum. Abi Pro'ya benziyor ya. Gitsem mi ki? Şey yapsam. Eğer gitmezsem, eğer gitmezsem onun geçişini de kapatırım aslında.
Göremiyorum, görüş yok. Abi bomba atarsa ben biterim. Bomba atarsa ben biterim. Ya hay benim oynayacağım oyunu ya. Abi bu ne sıkıyor. Son kitim, arabaya binip gidiyorum, başka çarem yok. Aha teker yok. Ya senin ben. Sen akıllıysan ben de akıllıyım lan. Abi bu ne yapıyor? Herhangi bir kurşuna giderim. Ben çok manyakça şey yaptım ya. Kit mit hiçbir şeyim yok ya. Ya ben ne yapıyorum ya? Allah'ım ne olur. Ya abi. Ya ama adamın da suçu yok. Yemin ederim tamamen benim salaklığım ya. Oyunun başına iki üç tane kit attım. Onları atmasaydım. Adamın suçu yok. Ya, adamın suçu yok. Neyse şu anda hayatta kaldık hala da. O adam gelecek bize ya. Çok. Kitim yok. Kitim olsa veya abi scope olsa o adam bendeydi. Scope'um olsa o adam bendeydi. Alan geliyor, alan geliyor hadi. Çok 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 kötü, çok kötü. O adamın scope vardı. Yoksa bana o kadar vuramazdı. Benzin bitiyor. Ya abi bütün aksilikler bu kadar mı olur ya? Dur şuradan çıkarsam yola doğru gidebilirim. İşaret fişeği var. İşaret fişeği umurumda değil şu anda. Tek umurumda olan hayatı tutunmak. Şurada araba var, tamam gördüm. Turbolayabiliriz o zaman. Abi çok güzel bir maç. İnşallah bu maç winle çıkar. Yani winle biter. Çok güzel. Hakan sen bir daha konuşma.
Abi o arkadaki adam beni gerçekten çok zorladı. Oyunun sonuna doğru da zorlayacak gibi. Öldü mü bilmiyorum ama ölmemiştir o ya. Ondaki o azim neydi öyle ya? A- Açık, açıkçası ben de biraz kötü oynadım. Kendime falan bomba atıyorum. Abi kit mit hiçbir şey kalmadı. Her şeyim sıfır şu anda. Scope yok. Canım bari fullensin. Sargı bezine dua edecek oldum ya. Bir drop çözersem çok iyi olacak. Her şeyimi yenilerim. Bir atsın drop'u da. Gerçi drop alanın içine atacak ben. on yedinci dakikadayız şu anda. Havaya bakmak zorundayım. Buraya atmış olabilir. Ama atmamış. Abi Rozhok'tan hiç boşuna şey yapmayacağım Rozhok'u. Yol var. Direkt drop'a gitmek istiyorum ama drop. Drop'u nereye attığını bilmiyorum. Ben mi göremiyorum drop'u? Abi ne oluyor? Bir uçak daha geçiyor. Aa gördüm, adam var orada. İnşallah ölmem.
Bu kime sıkıyordu ama? İşte bu be. Scope hele şükür bir scope ya. Şunu at. Artık bunları atabiliriz. Şunu basayım, direkt drop'a gideceğim. Önüme attı drop, gördüm. Abi çok güzel öldürüyoruz ya. İnşallah win'le biter bu maç gerçekten. Bir de A V M çıkarsa veya M iki yüz kırk dokuz. İkisini de çok seviyorum. Drop önüme attı da nereye önüme? Arkamda mı drop ya? Abi önüme attı. Hah, gördüm. Alan dışına ölüyorlar. Avuk var. Uf, avuk var ya. İnşallah pusu falan yoktur. En nefret ettiğim silah çıktı. Abi neyim fazla benim? Evet, mermim biraz fazla. Enerjim biraz fazla herhalde. on üç tane, evet. Bu arabamda desen yok. Şuraya koyarsam kimse fark etmez. Araba yanıyor. Ara buggy geliyor yoldan, gördüm. Çok ince gördüm. Lan! İşte bu be. Arkadan da sıkıyorlar. Gerizekalı kendi ölümünü verdi ya. Hayır. Abi win istiyorum ya. Abi ölebilirim ama ben ne yapıyorum? Abi ama cover almam lazım. İki taraftan aynı anda sıkıyorlar. Cover gerekli. O değil de şu M iki yüz kırk dokuzu istiyorum ya. Of. Abi M iki yüz kırk dokuz. Güzel silah.
Biri sprey atıyor bana. Gerçi bana değil. Sırf şu M iki yüz kırk dokuz yüzünden yine buraya geldik. Abi biri Scar'la çok pis sprey atıyor. Şu yukarıdan beni tarayan. Bu oyunda var ya bütün herkes arabayla geziyor. Şu anda Toros, kırmızı bir Toros gördüm orada. Gidiyor da nereye? Orada mı abi, göremiyorum ki. Yok artık, şansın da böylesi. Çok tehlikeli ya. Çok tehlikeli ya. Şuradan sprey atan var ya, her an beni öldürebilir. Ölmek için gidiyorum ama olsun, değer. O M iki yüz kırk dokuzu alamadım sen. Kamuflaj gel, iyi oldu. Geriye falan yatarım. Kırmızı bir Toros vardı, onu gördüm. Ee, şu yukarıdan Scar'la sprey atanı gördüm. Hala sprey atıyor, manyak ya. Kime sıkıyor bu? Aa gördüm.
Lan ölme. Lan üflese öleceğim. O kaç tane yedi benden ya. Abi onun canı da yok. Abi sprey bana deneme, gözünü seveyim. Aha tamam. İşte bu be. Çok iyi oldu. Çok iyi oldu. Ayak sesi. Canım az. Abi bak biri şurada. Bak bir arkadaşlar biri şurada. Diğeri de şurada. İki kişi var. Gerizekalı sapık. Gördü beni. Arkadaşlar biri beni gördü. Mal arabaya sıkıyor. Ne kadar yedirdim ben sana ya. Ayak sesi var, sıkma. Sıkma. Ya abi ben kendi ölümümü kendim yaptım ya. İnanamıyorum ya. Ya abi adamı gördüm. Ya birazcık bot sandım ya. Of. Neyse arkadaşlar, bu video böyle oldu. Bir sonraki videonun devamı gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atabilirsiniz. Hoşça kalın.